Hep en iyisini arama takıntımız ve bunun bize aslında nelere mal olduğu üzerine hazırladığımız bu analize hoş geldiniz. Hadi gelin lafı hiç uzatmadan direkt konuya dalalım ve bu modern saplantının kökenlerine birlikte inelim. Hiç böyle durmadan, sanki bir türlü yakalayamadığınız bir şeyin peşinden koştuğunuzu hissettiğiniz oluyor mu? Etrafımızdaki her ses, her reklam, her paylaşım bize hep en iyisi için çabalamamız gerektiğini fısıldıyor. Peki ya bu bitmek bilmeyen kovalamaca aslında mutluluğumuzu bizden gizlice çalıyorsa? Ben de yıllarca her şeyin en iyi versiyonuna sahip olursam nihayet mutlu olacağıma kendimi inandırmıştım. Ama sonra sarsıcı bir gerçeği fark ettim. Meğer bu mükemmeli arama çabam, ben farkında bile olmadan içimdeki o saf neşeyi ve huzuru resmen sömürüyormuş. O zaman ilk bölümümüzle başlayalım. En iyisine olan takıntımız. Peki neden hepimiz istisnasız bu yarışın bir parçasıyız? Gelin bizi bu kovalamacaya iten o dış etkenlere şöyle bir yakından bakalım. Düşünsenize, internetteki o en iyi 10 listeleri var ya, anında bize neyin iyi olduğunu söylüyor, karar verme yükünü alıyor. Bir yanda sosyal medyanın o özenle hazırlanmış, kusursuz görünen hayatları var. Ve tabii ki en derinde insanın o ilkel statü arayışı. İşte bütün bunlar birleşince bizi sürekli daha fazlasını istemeye programlayan bir makineye dönüşüyor. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani işin psikolojisine inelim. Kovalamacanın psikolojisi. Bu bölümde daha fazla seçeneğe sahip olmanın bizi nasıl daha az mutlu edebileceğinin ardındaki o şaşırtıcı mekanizmaları tek tek inceleyeceğiz.
İşte karşınızda bütün bu analizin kilit kavramı, seçim paradoksu. Yani olay şu, ne kadar çok seçeneğimiz olursa yaptığımız seçimden o kadar az tatmin oluyoruz. Buna optimizasyonun tiranlığı da deniyor. Sürekli en doğru, en mükemmel kararı verme baskısı adeta bir tiran gibi omuzlarımıza çöküyor.
Peki bu paradoksun günlük hayattaki yansımaları ne? Birincisi, sürekli bir şeyleri değerlendirmekten kaynaklanan karar yorgunluğu. İkincisi, nihayet bir seçim yaptığımızda bile ondan daha az keyif almak ve tabii ki o meşhur daha iyi bir seçeneği kaçırma korkusu, yani FOMO. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Ve geldik üçüncü bölüme, mükemmelliğin gizli bedeli. Şimdi odağımızı tamamen bu amansız çabanın ruh sağlığımıza bindirdiği o görünmez ama çok ağır olan yüke çeviriyoruz. Kendi değerimizi ulaşılması imkansız ve sürekli değişen bir standarda göre ölçüyoruz. Sadece bir an durup bu cümlenin ağırlığını hissedelim mi? Bu gerçekten de taşıması çok zor bir yük. Peki bu yük kendini nasıl belli ediyor? Sürekli bir yeterince iyi olmama kaygısı yaratarak, bizi durmadan başkalarından onay aramaya iterek ve belki de en acısı kendi içimizdeki o tatmin duygusunu, o huzuru gölgede bırakarak.
Ama şimdi analizimizin dönüm noktasına, yani çıkış yoluna geldik. Yeterince iyi de neşe bulmak. Bu sadece bir teselli değil, sorunun kendisinden bizi özgürleştirecek çözüme uzanan çok güçlü bir bakış açısı değişimi. Şu karşılaştırma aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Bakın, bir tarafta en iyisini kovalamak var. Bu yol dışsal ölçütlere, bitmeyen bir eksiklik hissine ve sosyal baskıya dayanıyor. Diğer tarafta ise yeterince iyiyi kucaklamak var. Bu da kişisel anlama, şu anın bolluğuna ve içsel bir huzura dayanıyor. Tercih bizim. Aslında tüm meselenin özü bu, biliyor musunuz? Odağımızı neyin eksik olduğundan elimizde neyin olduğuna çevirmek. Sahip olduklarımıza şükran duymayı öğrenmek. İşte bu yeni ve özgürleştirici bakış açısını benimsemenin ilk ve en güçlü adımı. Ve geldik son bölüme, kendi başarınızı tanımlamak. Artık teoriden pratiğe geçiyoruz ve hepimizin hayatına uygulayabileceği net, somut adımlara odaklanıyoruz. Peki, ileriye dönük yol haritamız ne olabilir? Aslında üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, kendinizi trendlerden ve başkalarıyla sürekli kıyaslamaktan soyutlayın. İkincisi, başarıyı başkalarının değil, kendi kurallarınıza göre yeniden tanımlayın. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, kusurlu olanı kucak açın. Ve şunu lütfen unutmayın, asıl özgürlük, o her şeyi kontrol etme çabasını bırakmakta gizlidir. Mükemmel olma takıntısını bıraktığınız an, omuzlarınızdan kalkan yükün sizin ne kadar hafiflettiğini hissedeceksiniz. Ve sizi üzerine düşünmeniz için bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Ya en iyisini serbest bırakmak aslında kendiniz için yapabileceğiniz en iyi şeyse?